Efendim bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ee, geçenler biz Dog Day diye bir yaratık öldürmüştük. Hatta Çınar bile Çınar'la Çınar'da beraber, beraber çok eğlenmiştik. Çınar anlatabilirsin kanka.
Evet efendim, çok eğlenmiştik. Bir şekilde yendik. Yani Dog Day, Dog Day geri mi dönüyor yani? Bunu mu anlıyoruz? Hayır. O Dog Day, o Dog Day değil. O ayakta duran bir Dog Day. Sizin sizin yendiğiniz Dog Day ayakta durmuyordu ve yarısı kopuktu. O ayakta duran versiyonu daha daha da korkunç ve daha da güçlü. Söyleyeceğim şey bu kadar.
Ha, Çınar Çınar şu ne?
Odamdan çıkabilirsiniz.
Kim? Ee, merhaba.
O ne ya?
Merhaba. Ee, efendim.
Sanki
Efendim e, sizi bekleyen sizi bekleyen birisi var da e, içeri gelebilirsiniz.
efendim.
O, ne oluyor?
A, o kimdi?
Efendim az önce sizi bekleyen bir garip bir adam vardı ve bir anda yok oldu. Ciddiyiz.
Onu umursamayın.
Çınar.
Neyse. Bi- Neyse kanka biz çıkalım o zaman.
Hmm.
Çıkalım biz. Ee, profesör teşekkür ederim bilgi verdiğin için.
Evet sağ olsun efendim. Oğlum o kimdi lan?
Bilmiyorum. Hazırlıklı olmamız lazım. Gidip ne kadar saat kaldığına bakayım.
Evet. Ben de geliyorum.
Profesör neler dedi öyle ya?
Huh. Evet ya. Bu arada o adamı hala merak ediyorum. O kimdi ve neden vardı?
Sanki sanki geçenlerde de sen görmüştün. Aha da şurada.
Evet ya. Evet aynen öyle. Burada böyle dikiliyordu galiba. Bilmiyorum. Boşver. Tesadüftür ya.
Bakayım sen konuş bir şey yap.
Evet. Tamamdır. Ee, a- evet ar- arkadaşlar. Yeni bir yaratığımız daha var. Adı Dog Day. Geçenler öldürdüğümüz yarısı kopuktu. Bunu biliyorsunuz değil mi? Yani belden aşağısı yoktu. Hatta bunu gö- bunu, bununla savaşan Alice, Mercy, Doktor Kleiner, o da Süküp gibi bir kişilerdi. Bunu, bunu onlar biliyor. Onlara sorabilirsiniz. Şimdi asıl olayımıza gelelim. Yeni yaratığımız gerçekten bu sefer iyileşmiş veya bir şey olmuş. Yani geliştirilmiş yaratık. Yani eskiden eskiden savaştığımız Dog Day yarısı kopuktu. Bu ise ayakları artık var ve daha hızlı arkadaşlar. O yüzden hazırlıklı olmalıyız. Ve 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 şunu unutmadan o da Süküp.
Roket ve atom bomba işlemlerini başlatmanı istiyorum. Çünkü bir ırk daha geliyormuş. Ben de bilmiyorum. Tamam, ben hazırlarım. Siz çıkabilirsiniz. Ben silahları hazırlıyorum hatta. Evet evet. Teşekkür ederim. Adamımsın lan. Neyse. Geç, geçelim.
beş saat beş saatimiz kalmış.
Evet, aynen öyle. Tam düşündüğüm gibi. Neden, nedense her şey böyle erkenden geliyor. Neyse Çınar gel kanka. Oğlum, bu, bu işi de halledeceğiz. Hadi bu işi de halledeceğiz lan.
Yapacağız bunu.
<clears throat> Evet.
Ama bu savaşta bir bir ço birçok eee, birçok siviller ya da eee, bizim ırktan kişiler ölebilir.
Doğru diyorsun.
Buna hazırlıklı olmamız lazım.
Doğru. Doğru.
İsyancılar çok güçsüz.
Hayır Çınar. Kanka gerektiğinden daha fazla güçlüler. Yani birçoğunun roket atarı var.
Ba ama ama unut ama unutma ki bazıları çok güçsüz.
Doğru diyorsun. Hat- Ama Odesi, bu Odesi kötü köpeğin hatası. Onlara sadece pistol veriyor. Pistolün ne kadar güçsüz olduğunu sana anlatabilirim. Ee, bir de deneme aracı olarak bir tane ım, zombi çağıracağım bak. Pistol, pistolü ben sıkacağım bu arada. Sen elleme. Bak. Baksana. Yavaş, çok yavaş öldürüyor ve çok hasar. Hiç, çok neredeyse hiç hasar vurmuyor. Çok güçsüz. Bu ötesi küpün hatası.
Evet. Bir ses geliyor.
Evet.
Duyuyor musun?
Ee, aynen öyle. Ne oluyor? Aa, ne oluyor?
Ah, bu ne?
Ah! Aman Allah. Ne oluyor? Ben kaçacağım.
Bu Dog Day.
Çınar. Aynen öyle. Kanka şu anlık savaşmak için yeterli aracım yok da ben kaçmayı deniyorum.
Hemen hemen kata gidelim.
Burası.
Dog Day geliyor.
Benim tarafıma geliyor şu an. Beni takip ediyor yani.
Üst kata gel çabuk.
Çalışacağım.
Seni bekliyor olacağım.
Tamam. O. Ee, yaratık beni mi unuttu yoksa bana mı öyle geliyor? Bir dakika.
Gel çabuk gel çabuk gel.
Ya. Ee, lanet olsun geliyor. <laughs> Ee, yeter be. Her gün yaratıkla yaratık be. Tamam ben de eğlenmek istiyorum ama bu kadar da değil be. Allah Allah. Yeter ya. Üf, İkide bir yaratık da yaratık, yaratık da yaratık.
Arkadaşlar, Dog Day geldi.
Arkadaşlar ya, de, az önce size dediğim yaratık geldi. Bazı hazırlıklı olmalıyız. O da silahlarımızı falan filan hazırla. Zaten roketi, roket ve atom bombaları hazır. Tamam, bu güzel.
Ben kolu çekmeye başlıyorum.
Tamamdır. Ben bakıyorum. Evet, açılıyor. Şar, evet kanka. Şimdi buradaki kap zaten açıkmış. Bu atom bombası. Bu arada bu roketimiz. Ah, Doktor Kleiner. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Evet, o.
Roketimiz burada.
Doktor Kleiner'in roketimizi başlatmış görüyorum. Hmm, güzele benziyor.
Şimdi
Ne yapmamız gerekiyor?
görevimiz onu bulmak. The Dog Day'i bulmak.
Tamamdır.
Geldi.
Aynen doğru. Şu arada. Evet, aynen öyle. Ama direkt bizi karşılamaz umarım.
Şimdi karşılarsa, karşılarsa tek atışımızı yapacağız.
Umarım bizi direkt karşılamaz. Açıkçası söyleyeyim mi? Ben biraz korkuyorum.
Korkanın çocuğu olmazmış. Burada.
Hayır.
İşte bu.
Yendik. Hem de ultiyle. <coughs>
İşte benim ultim ya.
Seviyorum lan bu silahı. Doktor Kleiner sayesinde. Oh. Az daha çıkıyordum ama neyse, boşver, bir şey olmaz.
İşte bu, yendik.
Doktor Kleiner'e teşekkür etmelisin Çınar. Onun sayesinde oldu. Evet. Bir yaratığı daha yendik.
Ben yendim.
Teşekkür ederim adamım. Sana, sana bir cheeseburger ısmar, ısmarlayacağım.
Bir şey değil.
Doktor Kleiner bu Doktor Kleiner çok teşekkür ederiz.
Yendik, onu yendik.
Çınar, sizin sayenizde o yarattığınız silah sayesinde gerçekten Çınar az daha ölüyorduk, yemin ederiz. Çınar hatta anlatsın.
Evet hocam. Yani bir anda önümüze çıktı. Yani asansörden e, çıktığımızda bir yanım bir an bir anda önümüze çıktı ve ben tek atışla onu yok ettim.
O yaptığım, yaptığım projeler her zaman işe yarar Çınar'cığım. Tamam mı? Hadi. Kapış. Doktor Kleiner bugün de işe yaradı ha. Kanka ben bu arada bunun iplerini çözüyorum ha. Şey, e, Doktor için.
Tamam.
Çınar, adamım.
Tamam, çöz. Tamam. Şimdi
Bir dakika adamım. Çekebilir misin? Teşekkür ederim.
Allah! Ah, az daha düşüyordum. İyi ki merdiven var.
Şimdi tek bir tuşla bunu yapabiliriz.
Eh. Boşver. Ne yıkılmadı bu?
Bu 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 roket bize bize bizim eee, atalarımızı gönderme yapacaktır.
Ne? Ne? Evet.
Söyle, eee, profesör,
Evet.
o roketi ne zaman patlatacağız bilgin var mı? Eee, acil acil bir şey acil bir şekilde bugün patlatmamız lazım. S- eee, on dakika içerisinde.
Hmm. Acil bir şekilde diyorsan tamam, bunu belki yapabilirim ama bu arada haberin olsun. Acil şekilde diyorsan ta şimdi gönderebilirim ama şimdi değil birkaç saat sonra diyorsan bunu yapamam.
Hayır, bu şimdi gönder.
Hemen gönderiyorum. Başlatıyorum.
Başlat.
üç, iki, bir. Ali tuşa bas. Tamam.
Gitti. Bu atalarım, atalarımıza çağrı yapacaktır.
Evet. Ama niye patladı?
Çünkü bu patlama her dünyadan görülebilir.
Evet. Atalarımızı gönderme yaptık. Evet.
İşte bu.
Bunu da başardık. Sonunda.
Şimdi son bir savaş olarak, son bir savaş demeyeyim. Astro'nun gelmesini bekleyeceğiz. Şimdi profesörün yanına gidip odalarımıza gidip biraz uyuyalım. Hadi.
Prof, bir dakika. Doktor Kleiner, ım, yarınki savaş için bize bir silah önerin var mı? Maalesef yok. Ama şimdilik değil. Yani şimdi değil. Yani birkaç gün sonra olabilir. Yani bir silah araştırıyorum ya. Yapmaya çalışıyorum.
Tamam.
Controllable Manning diye.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam profesör.
Teşekkür ederiz.
Ali şimdi biz e, şey e, başkanımızın yanına gidip e, o yatakhanelerde biraz uyuyalım.
Doğru diyorsun. Yoruldum ya. Bugün de yorucu oldu.
Uyumaya
Bugün tam iki tane yaratık öldürdük.
uyumaya ihtiyacımız var.
Evet, aynen öyle. Hadi gidelim. Yorgunum ben biraz ya.
Uyumaya ihtiyacımız var. Uyumayı hak ettik.
Evet. Bu da bize küçük bir ödül olsun.
Profesör, e, biz e, şey şu ya- yataklarda uyuyacağız da iznin var mı acaba?
Doktor tabii ki de güzel bir uykuyu hak ettiniz siz de.
Evet. Tamam. Ben burayı kapıyorum hani.
Tamam, ben de buraya.
Hmm.